Cesaretimizi toparlayacak kadar vaktimiz olsaydı hiçbir şeyden korkmazdık. Ve şu yağmur hep güzel yağıyor demek gibidir yolun mütemadiyen açık olması. Ömrümüzden bir Haziran daha düşüyor sevgilim. Rüzgar hala sallıyor dalları. Piyanoyu susturmuş parmakları şarkısız koyan. Devrik çaylar kuruyor masalar. Merhametin meysini mimlemişler gönlüme. Senin Hızır'ın yok mudur ya Musa? Kibrin kasına takılıyor asalar. Üşüyoruz. Bu başka soğuklar ülkesidir sevgilim. Ey karın eridiği yerden ummanlara karışan su. Yolsan adımlarımı al. Yoksan varlığıma armağandır o noksan. Biliyorsun sen olmasan, sen olmasan ben bu ömrün içlerinden yanarım. Saatin zembereği, bakışın müştereği var. Yağmur yağıyor, şarjım bitiyor. Ben seni daha sonra ararım.